Çocuklar şimdi bu katı olan toprak görüyorsunuz. Ama zamanla ne oluyor? Küçük küçük toz haline geliyor. Bildiğimiz toprak oluyor. Zaten büyük kayaların parçalanması, ufalanmasından olur. Nasıl ufalanır? Ee, yağmur suları, ondan sonra yağışlar, sıcak soğuk etkisi dedik ya. E, kayalar büyük halden küçük hale gelir. Ayrıca rüzgarın etkisi de var. Yapalım şimdi. Görüyorsunuz. Gittikçe ne oluyor? Ufalanıyor. Görüyorsunuz, değil mi? Zamanla ne olacak? Bildiğimiz bildiğimiz görüyorsunuz. Nasıl küçüldü? Gördünüz mü?
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bazı toprakların renkleri koyu oluyor, bazılarının açık oluyor.
Evet. Hı hı. Tabii içindeki maddeler tabii ki.
Neden?
İçinde organik maddeler var, canlılar var, değil mi? Canlı varlıkların, humusun, birçok e, kireç taşları olabiliyor. Dedik ya kayalardan bazı kayalar kireç özelliği taşır, bazı kayalar humuslu. E, zaten canlılar da yaşar.
Acaba oluşum renklerine göre de renkleri değişiyor olabilir mi? Oluşum zamanlarına göre.
Sen bunları nereden biliyorsun? Aferin sana. Bakın çocuklar, toprağı gördünüz mü? Alkış.